Bunlarda inanılmaz böyle e, kirli duyabileceğin, hani böyle sinyalin vup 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 sıkıştırılmış hallerini duyarsın. Çünkü gürültüyü maksimumu alabilmek için orada kick, snare, işte vokal ne varsa hepsini paket etmişsindir yani.
Aynen.
Mesela bugün işte YouTube'un bir standardı var. L U F S dediğimiz bir şey var.
Eksi on dört.
Eksi on iki L U F S. Eksi on iki.
Spotify'ın Spotify'ınki eksi on dört.
Spotify'ınki farklı. Apple'da mesela eksi on altı falan hani.
Aynen.
Bu standart yeni mastering standardı. Şimdi bunu almak için parçayı ezmen gerekmiyor. Paket etmen gerekmiyor yani. Şimdi bu böyleyken doksanlarda böyle değildi. Bir C D adam arabasına taktığı zaman maksimum volümü alsın istiyorlardı. Bu bizim insanımızın bilinçaltına o kadar çok yerleşmiştir ki mesela parça atarsın, ilk tepki şu olur. Bunun biraz daha sesini açamaz mıyız?
Aynen.
Halbuki ses açmakla ilgili değildir mesele. Sıkıştırmayla ilgilidir yani. Burada artık şu alan açılmış oluyor. İşte